Yarıçapı 10 birim olan bir küre içine taban yarıçap uzunluğu 8 birim olan koni şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre kürenin iç bölgesinden rastgele alınan bir noktanın koninin de iç bölgesinde olma olasılığı kaçtır deniyor. Şuradan O ile C'yi birleştirecek olursam ne yapacağız? Buradan ne gelmişti bize? Yarıçapı 10 birim olan bir küre verildi. Aynı şekilde şu uzunluğumuz da ne verilmişti? 8 birim verilmişti. O halde buradan bir dikme indirdiğimizde ne gelecektir? 6, 8, 10 üçgeni gelecektir. Aynı şekilde şuradan çizime devam edecek olursam buradan da yarıçapımız 10 birim olduğu için burası da 10 birim olacaktır. O halde koninin yüksekliği 16 birim gelecektir. Şimdi bize aslında neyi soruluyor? Koninin hacmi bölü kürenin hacmi soruluyor. O zaman koninin hacmini bulalım. O da neydi? Pi r kare çarpı h bölü 3 formülünden bulunuyordu. Buradan pi çarpı r'miz neydi konide? 8 birimdi. 8'in karesi çarpı yüksekliğimiz de 16 bulunmuştu. Bölü 3 gelecektir. Peki dairenin hacmi nedir? Onu bulalım. Daha doğrusu kürenin hacmi. O da pi r küp bölü 4 çarpı 3 diyelim. 4 bölü 3 ile çarpılmış halidir hacmi. Buradan da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küpümüz. R'miz burada kürenin yarıçapı 10 olduğu için 10'un küpü diye yazılır. Buradan da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 1000 gelecektir. Şimdi bizden sorduğu neydi? Bu ikisinin oranıydı. Hemen oranını yapalım şuradan. Koni bölü küre. O da ne olacaktır? Pi çarpı 64 çarpı 16 bölü 3 bölü pi çarpı 1000 çarpı 4 bölü 3 gelecektir. Buradan pi'ler birbirini götürsün. 3'ler birbirini götürsün. Şuradan 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 4 gelecektir. Yine bunu 4'e bölersem 250. Bunu 4'e böldüğümüzde, daha doğrusu 2'ye böldüğümüzde 32. 250'yi de 2'ye böldüğümüzde 125. Sonuç itibariyle cevabımız 32 bölü 125 gelecektir. O da Adana olacaktır.